Öztürk Telefon'la birlikteyiz. Geriden geldiğiniz maçı güzel bir şekilde galibiyetle sona erdirdiniz. Ne düşünüyorsunuz?
Ya çok geriye düştük. Açıkçası beklemediğimiz bir performans oldu. Çok geriye düştük. Ama buradan Türk takımımın ayağına sağlık, haklarıyla kendi takımım, kendi oyuncularımla Ferhat Yağcı'yı yenmiş olmanın gururuyla şu anda burada konuşuyorum ya. Bu bana yetti. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Yani ben önümdeki maçlara bakıyorum. Buradan bütün takımıma canı yürekten teşekkür ediyorum. Gelen gelmeyen herkesin ayağına sağlık. Bu galibiyeti buradan çok zor döndürdük ama döndürdük yani.
Buradan Pasliga'nın başkanı Volkan Bey'e sesleniyorum. Lütfen kamerayı biraz daha büyütürse. Çok gollerimi kaçırıyorlar. Artık yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Bakın net golümüzü vermedi hakem. Canı sağ olsun, aldık maçı. Bu çocuklar inandılar. Zaten ikinci yarıya başlarken 3 tane fark gerideydik. Sıkıntı yok. Hepsi maçı çevireceğiz abi dediler. Hakkını verdiler. Buradan tüm rakiplere tekrardan başarılar diliyorum. Her şey için teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.